Aşk sinyaliyle seni arayacak ritüeli. Sevgilimize ayrılmış olduğumuz ya da nişanlımıza, arkadaşımıza, her kimse seni aramasını istediğin ona bir aşk sinyali göndereceğiz ve seni aramasını sağlayacağız. Çok basit ama çok etkili olan bu ritüelden önce tabii ki kanalıma abone olmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi, e aynı zamanda sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi, bir de pıt beğeni yapmayı unutmuyorsun. Öyle değil mi sevgili abonelerim? Çok tatlısınız, çok seviyorum sizi. Harika yorumlar alıyorum. E tabii yani bu sinyal meselesi olunca şimdi daha da harika yorumlar gelecek. Çünkü biliyorsun evrendeki her şey bir enerji. Biz de bu enerjiyi en iyi şekilde değerlendireceğiz ve o sinyali göndereceğiz ve
Sola mı sağa mı? Sola sinyal mi sağa sinyal mi verecek? Ben selektör yapsam olur mu?
sağ sinyal, sola sinyal. Sola vereceğiz çünkü kalbimiz solda. Sol sinyal.
Dörtlü yaksak?
<laughs> Dörtlü ani durumlar için. Aa bak dörtlüleri de yakıp yapabiliriz. <laughs> Yahu bu sinyal meselesini yapmadan önce ama bir açıklık getirmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz düşüncelerimizin, sözlerimizin ve duygularımızın birer frekansı var ve bu frekanslar sinyal halinde evrene gidiyor ve evrenden bize geri geliyor. Ve işaretlerle geliyor bu sinyaller bize, yani gönderdiğimiz, yani bir projeksiyon gibi düşün aslında. Sen neyi yansıtırsan o sana geri geliyor. Evrenle konuşuyoruz. E, ve bu evrenle konuşma meselesinde sendeki frekans olumsuzsa tabii ki bütün gün, bütün hayatın olumsuz oluyor. Ama olumlu frekanslardaysan o sinyali olumlu olarak gönderdiğinde tabii ki olumlu geliyor. Şimdi abla neden benimki olmadı? Yahu bir dakika bir kere yapıyorsun olmadı diyorsun. İşte bak o olmadı frekansı sinyali evrene gidiyor olumsuz olarak, e, dolayısıyla sana olumsuz geliyor. Olmadığına inanarak yapıyorsun, olmayacağına inanarak yapıyorsun ya da sen olumsuz bir frekanstasın. Şimdi en başta bu olumsuz duygu, düşünce ve bütün sözcüklerini değiştirmen gerekiyor. Biliyorsun özel danışmanlık seanslarıyla ne yapıyoruz? Burada senin bakış açını, duygu durumunu düzeltmeni, değiştirmeni sağlıyoruz. Ve onun sonrasında birlikte yaptığımız bütün ritüeller nasıl da tutuyor biliyorsun ki. O yüzden burada tek başına yapmaya çabalıyorsun. Aslında çabalamaman da lazım. Sadece iyi bir frekansta olman lazım. Yani Allah belanı versin frekansında olmayacaksın. <laughs>
Allah seni bildiği gibi yapsın.
<laughs> Çünkü o aramayan ve seni bir anda bırakmış olan dat. <laughs> Biliyorum çok kızgınsın ona ama kızma. Kızgınlık frekansı ve sinyali her şeyi bozar. Tamamıyla o duygulardan arınmış olman lazım. Arındır kendini. Al böyle bütün <laughs> duygularını fırlat. Temizle onları, yıka.
Kızgınlık sağ sinyal mi oluyor şimdi o zaman?
<laughs> Ay bu ne yahu? <laughs> Bir şey oldu saçıma. Kızgınlık yan, sağ sinyal, e, sevgi son, sol sinyal.
Anladım. Peki. Aydınlandım şu anda.
<laughs> Çok aydınlı.
Işığa doğru gidiyorum ben.
<laughs> Şimdi bu sinyal e, gönderme işini nasıl yapacağız? Meditasyonlu bir ritüel bu. O yüzden birlikte seninle birlikte yapacağız. Ve harika bir şekilde bu meditasyonlu olan ritüelin ne kadar işe yaradığını sen de göreceksin. E, lafı fazla uzatmadan hemen geçelim ritüelimize. Hadi bakalım. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Sen yine odanda tek başına ve mümkünse loş ve karanlık bir ortam olmasına özen göster. Bütün duygularından arınmış ve tamamıyla seni aramasını istediğin o kişiye çok temiz, bak saf sevgiyle bu sinyali göndereceğiz. Lütfen o duygu durumuna gelene kadar bu ritüeli yapma. Eğer o duygu durumunda hissediyorsan yap, tamam mı? Şimdi yatağımıza uzanalım ya da oturalım ve gözlerimizi kapatalım ve derin nefeslerle kendimizi bir rahatlatalım. Burnundan nefes alırken ve yine burnundan verirken baş parmağından saç diplerine kadar tüm bedeninin rahatladığını ve gevşediğini lütfen hisset. Nefesinin sesine ve benim sesime odaklan. Ve şimdi seni aramasını istediğin o kişiyi tam karşına getir. Hemen göremeyebilirsin ama sadece hissetmen de yeterli. Sen ayakta duruyorsun. Seni aramasını istediğin kişi tam karşında duruyor. Ve şimdi senin tüm bedeninden çıkan tertemiz, saf sevgi enerjisini lütfen gör. Bak ben görmeye başladım. Bembeyaz o saf sevgi enerjisi tüm bedenimi sardı ve yavaş yavaş pembeye dönüştürüyorum sevgi enerjisini.
Tüm bedenin saf sevgi enerjisiyle, o pes pembe enerjiyle doldu. Ve şimdi bu sevgi enerjisini başının tepe noktasından parmak uçlarına kadar ve parmak uçlarından saç diplerine kadar her yerini saran bu sevgi enerjisini avuçların içine topla. Ve şimdi o sevdiğin, seni aramasını istediğin kişiye doğru gönder. Burada ellerini kullanabilirsin. Ellerini kullanmasan da senden çıkan bu sevgi sinyalini şimdi ona doğru yönlendir. Bak, senin üzerinden ona doğru o pes pembe sevgi sinyalleri gidiyor. Ve şimdi onun tepe noktasından parmak uçlarına kadar her yerini sarıyor. Ve onun her yeri senden çıkan bu sevgi frekansının enerjisi, sinyali onun her yerini sarmaya başladı. Ben görüyorum. Lütfen görmeye çalış, hissetmeye çalış. Ve şimdi söyle. Beni aradığın için teşekkür ederim. Beni aradığın için teşekkür ederim. Beni aradığın için teşekkür ederim. Sözde olan bütün sinyalleri gönder, frekansları. O saf sevgi enerjisiyle her tarafı pespembeyken senin sözcüklerinle ona talimat göndermeye devam et. Beni aradığın için teşekkür ederim. Beni aradığın için teşekkür ederim. Beni aradığın için teşekkür ederim de. Ve onu o pembelikler içinde tamamıyla seni araması hissiyle baş başa bırak. Ve şimdi bunu istediğin kadar bu süreyi uzun tutabilirsin. Ben bu sinyali gönderdim, bıraktım onun üzerinde. Ve şimdi kendime dönüyorum. Kendimdeki o pes pembelikler içindeki halime sarılıyorum. Beni aramasını istediğim o kişinin beni sarıyormuş hissini yaratıyorum kendimde. Kocaman derin bir nefes alıp veriyorum. Bir kez daha.
Son bir kez daha al ve ver. Ve tamamıyla seni aradığı hissiyle şimdi gülümseyerek istersen gözlerini açabilirsin, videoyu tamamlayabilirsin, istersen kapatabilir ve uykuya dalabilirsin. İşte bu kadar güzel, bu kadar gerçekten etkili olan ritüeli lütfen yap. Gönderdiğin bu sevgi sinyaliyle o aramasını istediğin kişi seni arıyor. Buna inan ve biliyorum ki yorumlarda da bana bunu göstereceksin. Seni seviyorum güzel insan. Kanalıma abone olmayı, videoyu zaten sonuna kadar izledin ve tabii ki beğenmeyi de unutma. Bir de sosyal medya hesaplarımdan beni takip et lütfen. Her pazartesi, çarşamba ve cuma bu güzel ritüellerle sevgilini sana geri döndürüyoruz biliyorsun. O yüzden lütfen sen de burada ol, tamam mı? Çok seviyorum seni güzel insan. Bye bye.